Yorulmadın mı?
Hayır sen?
Tabii ki hayır.
Bak oluyor mu?
Çok güzel, devam et. Bitti mi işlerin?
Bitti. Kayınpederi hastaneye yatırdık. Şimdi ofise geçiyorum.
Tamam, ben de birazdan gelirim.
Bekliyorum.
Görüşürüz.
Ben sıkıldım.
Yarın devam ederiz.
Adamlar yapsın, yoruldum.
Tekneyi biz bitireceğiz.
Babam da aynı şeyi söylüyordu. Ama o da böyle bir telefonda basıp gidiyordu.
Ben basıp gitmeyeceğim. Sana söz veriyorum. Hatta memlekete dönerken sizi de yanımda götüreceğim. Annenle seni.
Ben hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Düşünmek için çok zamanın olacak. Bunları uzun uzun konuşacak çok zamanımız olacak. Ama bugün izin ver bana.
Abicim, birkaç gün yazamadım. Seni ihmal ettim. Ama o kadar zor günler yaşıyoruz ki. Senin içeride, benim dışarıda esaretimiz devam ediyor. Vicdan azabı çekiyorum. Bu böyle nasıl devam edecek bilmiyorum. Abi, bugün babamı hastaneye yatırmak zorunda kaldık.
Nihayet.
Çantayı göremiyorum. Bugün burada bu iş bitecek diye düşünüyordum.
Evet, bitecek. Sana parayı vereceğim.
5 milyon euroyu.
Hayır, abinin hakkı olan parayı. Bugün gerçekten bitecek bu mevzu.
Çok zor bir karardı. Ama hepimiz için olması gereken buydu.
Leyla, uyumuyorsun iyi. Bir şeyler ye kızım.
Tamam yerim.
Leyla'cığım, sen Ayşe'nin kusuruna bakma ne olur. Çocuk o da. Duygularını kontrol edemiyor.
Anne tamam.
Sen bizim her şeyimizsin. Hem abine hem babana. Hem bize yaptıkların için ne kadar teşekkür etsem az sana.
Anne ne olur söyleme böyle tamam.
Ama doğru kızım. Sen de olmasan ortada kalırdık. Oğuz da evladım merhametli çocukmuş ki her şeye rağmen bizi sahiplendi. Seni bu kadar sevmese yapmazdı. Mecbur değil.
Ne olur sus artık tamam.
Peki. Ben aşağıdayım. Bir ihtiyacın olursa seslen. Emi kızım.
Seyfi abi beni kullandı. Onunla düzgün bir sürü iş yaptık. Ya da ben öyle sanıyordum. Bulduğum arazilerde başka işler yaptığını sonra anladım. Paraya ihtiyacım vardı.
Bir oğlum var. Bir kızım da yolda. Düzgün bir hayat kurmaya çalışıyorum. Ben kaç kere yeniden başladım biliyor musun? Hiç pes etmedim. Ailemi düşünerek yeniden daha da hırsla başımı yukarı çıkarmaya çalıştım. Seyfi abinin arsa işi hariç pis işlerine hiç bulaşmadım. Sana çocuklarımın üzerine yemin ederim ki uyuşturucu, şu bu hiçbir işine girmedim. Hatta son arsa işinden sonra tamamen işi bırakacağımı biliyordu. Bana tuzak kurdu. Yanımdaki parayı çaldırdı. Sonra da paramı istiyorum diye bana baskı yaptı. Onun yaptırdığını biliyordum. Ama yine de sesimi çıkaramadım. Çünkü beni tehdit etti. Kapıma dayandı. Oğlumu kaçırdı. Sana yemin ederim doğruyu söylüyorum. Sonra son bir iş daha yaptım onun için. Kaybettiğim parayı da çıkarabilmek için daha yüksek fiyata sattım arsayı. Al sana borcum. Bu da arsanın parası dedim. Daha fazlasını istedi. Ben ikna edemedim. Zaten Şevket abi de onun için gitti onunla konuşmaya. İkna etmek için, insafa getirmek için. Ortada 5 milyon euro falan yok anlayacağın. Var da yok. Hakkı olan para 3 milyon euro. Onu da sana vereceğim.
Niye sana inanayım?
İstersen inanma. Bu dava böyle sürer gider. Eğer abin gibi bir adam olmak istiyorsan canımı alana kadar uğraşırsın benimle. Ya da hakkına razı olursun, el sıkışırız.